Merhaba sevgili dostlarım, Özgeli Günler kanalıma hoş geldiniz. Yapımı oldukça kolay ve tadı enfes olan pastane kurabiyesi ile geldim. Kıyır kıyır o kadar lezzetli ki yap, kavanozda sakla, üç ay boyunca bayatlamıyor, hatta durdukça lezzetleniyor. Bir tane yumurtanın akını hemen karıştırma kabımıza alıyoruz. Sarısını ayırıp kenara alıyoruz. Ben iki ölçü yapacağım. Siz dilerseniz ölçüleri yarım yapabilirsiniz. Yarım paket margarin koyabilirsiniz. Ben bir paket tereyağı kullandım. Bir çay bardağına yakın sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, üç yemek kaşığı toz şekeri, göz kararı iki üç tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Siz yarım ölçü yapacaksanız yarım paket margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı şeker ve göz kararı tuzunuzdan ilave edin. Burada önemli bir nokta sıcak su. Ben sıcak suyu yağı erittikten sonra, yani avucumla böyle yumuşattıktan sonra ilave edecektim. O sırada boşlukta bulunduğum bir kepçe un ilave ettim. Yavaş yavaş sıcak suyumu ilave ediyorum. Sıcak su ve sirke kurabiyemizin kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Hemen sıcak suyun ölçüsünü de vermek istiyorum. Benim gibi bir paket tereyağı kullanacaksanız yarım çay bardağı kadar sıcak su kullanmalısınız. Eğer bir ölçü yapacaksanız, margarinin yarısını kullanacaksanız da yarım çay bardağının yarısı, yani çeyrek çay bardağı sıcak su kullanmalısınız. Unumuzu yavaş yavaş yoğura yoğura böyle çok sert olmayacak bir şekilde hamurumuzu toplaya toplaya unu ilave ediyorum. Artık hamurumuz toplanmaya başladı. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi şekil vermeye başlayalım. Ben özellikle böyle küçük toplar olarak yaptım. Bir tepsi küçük top şeklini verdim. Daha sonra ilerleyen kısımlarda size nasıl şekil vereceğinizi fikir olarak da gösterdim. Bu küçük toplar böyle tek lokmalık, yemesi kolay olduğu için, hani dökülmüyor, çocuklardan da kolay olduğu için böyle tercih etmiştim. Ama size fikir amaçlı da şöyle hemen e, aynı boyutlarda, aynı gramlarda hamurumuzu alıyoruz. Bu şekilde şeklini veriyorum. Bu ikinci şeklimiz. Şimdi üçüncü şeklimizde yine aynı şekilde aynı gramlarda, boyutlarda hamurumuzu alıyoruz. Yine uzun yapıyoruz ve içe doğru kıvırıyoruz.
Bu üçüncü şeklimiz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Çünkü hamurumuz buna çok müsait. Yumuşak bir kıvamlı bir hamur. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine hiçbir şey ilave etmedim. Sıvı yağ, süt vesaire hiçbir şey ilave etmedim. Ham olarak yumurta sarısını güzelce sürüyoruz kurabiyelerimizin üzerine. Daha sonra ben çörek otu kullandım. Çörek otuna batırıyorum. Bu şekilde kullanıyoruz. İsterseniz bu kurabiyeyi simit formu vererek kavrulmuş susama batırabilirsiniz. Kandil simiti de oluyor bundan. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Bu kurabiyeyi bir kere yiyen devamını, yani tarifini istiyor. Devamı var mı diye soruyor. Bu da kolaylık olsun. Topları yaptıktan sonra yumurta sarısına batırmak daha kolay geldi bana. Bu şekilde hızlıca ilerledim. Bunu da size özellikle de göstermek istedim. Yani bu sosyal medyada çok viral olan bir tarifti benim tarifim. Tekrardan paylaşmak istedim sizinle. Şimdi fırından çıkarttım. Bu arada fırın bilgisini de vereyim size. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişirdim. Eğer fırınınız hızlı pişiriyorsa yüz yetmiş derecede düşürebilirsiniz. Ben yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika arası pişirdim. Benim fırınımda normal pişiriyor. Alt üst ayar pişiriyorsunuz. Fan kullanmıyorsunuz. Bu şekilde kavanozda da saklayabilirsiniz. Dediğim gibi üç ay bir ömrü var. Bayatlama yapmıyor. Hatta gün geçtikçe lezzetine lezzet katıyor. Her geçen gün lezzetleniyor. Bu tarifi denedikten sonra bu dediğimi anlayacaksınız. Başka bir tarifte de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.